Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi on bin kupa oldum. Yanımda bugün a-, e, kuzenim var. Kuzenimle beraber kupa kasacağız. Hemen şöyle başlayalım. Çift hesaplaşmada hazır vermesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, girdik gördüğünüz gibi. Ben sekiz biti aldım. O koltuğu aldı. Hemen şöyle girelim. Beraber gördüğünüz gibi giriyoruz. Bugün kupa kasacağız. Bu arada o da video çekiyor şu an. Beraber çekemedik ama isterseniz konuşarak da oynayabiliriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle daha çok tarzı videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu like tuşuna abanalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Aa, burada bir tane Colt var. Aa, şey. Şöyle. Hayır. Aa. Öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. Güzel kaçtım. Oo, burada bir Jackie var. Evet, bana dalıyor ikisi. Bana dalıyor ikisi. Tam Jackie'yi aldım. Ah be, öldüm. Neyse, karakter değişeyim. Çünkü sekiz bit koş, koşmuyor, yürüyor. Hiçbir şey yapamıyor o yüzden. Yeni bir karakter seçeyim arkadaşlar. Ne olabilir, ne olabilir? Biraz Crow'la oynayayım. Evet arkadaşlar, başladık. Hazır verdim direkt. Arkadaşım da verdi. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her, her maçta girdiğimiz, bildiğimiz gibi söylüyorum. Hemen şöyle. Bir tane alsak da yeter bize. O Deniz ölecek, Deniz ölecek. Tamam. Kaç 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 kaç. Şunu Deniz'e vereceğim. Şöyle hemen bekleyeyim arkadaşımı. O geldiğinde alacağım. Aynen. Hemen şu yukarıdakine gidelim. Hemen şuradaki Brock'u ikimiz kesebilir miyiz? Tamam. Girmeye cesaret edemedi. Girecek mi acaba? Hiçbir şey yapamayıp girecek büyük ihtimalle. Ve giriyordu bana. Oo, dur. Bakacağız. Bize doğru gelmesin o El Primo. Çok kötü olabilir. Burada savaş yapıyorlar. O bir tane takımın ölmesi lazım. Hayda, robot bize takıldı. Neyse, Allah şu robot.
Yenilsek de bir şey fark etmez. Neden? Çünkü artı yedi kupa. Yani Spike'a karşı ne yapabiliriz ki on iki yüklü Spike. Hemen şöyle artı yedimizi aldık. Hemen şöyle tekrar oyna diyeyim. Kabul ederse. Evet, kabul etti arkadaşlar. Hemen e, kupamızı kasalım. Bugün böyle yirmi on kupa falan kasacağız arkadaşlar. O şu yukarıda Piper var. Oo kanka gitme oraya bence. Hayır. Oraya abandım. Of, o üç yüz altmış yedi can. üç can, ah be, kaçardım ben oradan. Neyse kaçın. Artı bir kupa. Güzel, hemen böyle bir çıkış yapalım. Bir kendimize gelelim. Artı sekiz kupa çok güzel. Hemen şöyle. Biraz Piper oynayalım arkadaşlar. Hadi hemen direkt hazır verdim. O da savaşçı seçiyor. Hemen şöyle başlayalım. Deniz'in bu arada on yedi level ya on yedi rütbe bir Jesse var. O yüzden daha zor adamlar gelebilir ve Piper. Evet bak ben ne dedim, arkamdan geldi. O bu, bu koltuğa karşı hiçbir şey yapacağı yoktu dermişim. Tamam, ben Piper'la uzak uzak keserim, o da yakından girer arkadaşlar. Şu, şu robot bize gelmesin de. Aynen onlar orada sıkıştı. Piper'ın hiç yapacağı bir şey yok. Hayır sıkamadım. Bir tane daha sıksam ölecek ya. İkimiz hallederiz aslında biz bu Piper'ı. Hayda arkadaşı doğdu. Uf tek attı, üç yüz dört üç yüz kırk vuruyor. Ay üç bin kırk vuruyor. Taret kurdu. Galiba Emz bizi alacak ya. Biraz zorlasa dört yüklü.
Kaçtım şuraya doğru. Yap- yapacağımız hiçbir şey yok ya. Ne? Güzel. Yine de artı yedi kupa aldık. Belki birinci bile olabiliriz. Bu Supercell yani. Sağ solu belli olmuyor. Ve ve aldım galiba. Oha, yirmi birlik Rosa mı? Üf, yirmi bir yirmi bir. Zaten alamazdık. yirmi bir olmuşlardı. Piper bu arada on bir rütbe yaptım. yirmi altı da jeton verdi. Altın yağmuru etkinliği olduğu için hem jeton veriyor hem de altın veriyor. Mis. Hemen biraz daha girelim arkadaşlar. Böyle yakın ee, ne bileyim şey böyle iki yüz kupaya yakın yaparız ya. Hemen şöyle o da bir almış. Böyle biz de kes, keskin nişancılar alır ya. Evet, bir tane daha sıktım. Bibi var. Hayır. Oo, bir tane daha vursaydı öldürecekti lan beni. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Hayır. Aa, bir do ay arkadaşım doğdu. İki tane Bibi nasıl olmayı becerdiniz? Baksanıza dönüyorlar bir de. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like tuşuna abone olun arkadaşlar. Abone tuşuna da abone olun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.